Tropinin koleksiyonu. Biz Bosfor balıkları su kaya yapmayı çok seviyoruz. Hepimizin birer su kaykayı var. Bosfor kaykay mağazası yeni bir su kaykayı çıkardı. Çok sinirli saydı. Sadece üç tane. 2 tanesi daha ilk günden satılmış. Geriye sadece bir tane kaldı. Çok çok özel bir kaykay. Vitrinde ışıl ışıl parlıyor. Hepimiz tüm arzularımızı bir araya getirdik ama ne kadar yosun forisi biriktirirsek biriktirelim olmadı. Son çare karne hediyesi olarak ailelerimizden istemekti. Ama ne annelerimizi ne de babalarımızı ikna edebildik. Geriye tek bir şey kaldı. O da biz küçük balıkların çalışıp bu özel su kaykayını alması. Biba. Hı? Tutu geldi. Benim artık gitmem gerekiyor. Yapacak çok işim var Biba! çok. Her şey çok güzel oldu. Oy sadece yosun pufumuz yok. Çupa nerede kaldı? Hı? Ha? Yosun puflarını yapacaktı. İşte geldim. Hı? Hadi sepeti koy da satmaya başlayalım. Oy! Bosfor'un en güzel yosun pufları bunlar. Oy! Gelin de yiyin. Çok lezzetli bunlar çok. Ben bir tane alabilir miyim? Tabi tabi buyurun İki yosun forisi lütfen. <laughs> Teşekkürler. Yine bekleriz çocuklar. Ne yapıyorsunuz burada? Yosun pufu satıyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Ama neden? <laughs> Yeni çıkan özel Bosfor kaykayını almak için. <laughs> bir tane yosun pupu da ben alayım öyleyse. Tabii. İki yosun polisi <laughs> lütfen. Aa, ama ama hı burada hiç yosun pupu <laughs> yok ki. Yok mu? Nasıl olur? Çupa sen tam elli tane yapacağım demiştin. Şey yaptım aslında. <laughs> Peki neredeler öyleyse? Ben önce bir tadına bakayım dedim. Bir tane yedim. Hı Sonra ilkinde bir şey anlamadım. Bir tane daha yiyeyim dedim. Kendime engel olamadım. O kadar güzellerdi ki hepsini ama hepsini <laughs> yemek istedim. Kendime geldiğimde geriye sadece bir tane kalmıştı. <laughs> ah çupa, Onları satıp kendimize su kaykayı alacaktık. Ama bir tane bıraktım sepette. <laughs> bir tanecik yosun pufuyla mı alacağız su kaykayını çupa. Sadece iki yosun forisiyle mi? Çok üzgünüm. Özür dilerim. Ah çocuklar üzülmeyin. Birazdan küçük bir konserim olacak. Hadi siz de gelin. Keyfiniz yerine gelsin. Buldum. <laughs> Nasıl para <fari> kazanacağımızı biliyorum. <laughs> <Oldum>. Nasıl? <laughs> Çiçekler açmış baksana. Ha. Konser başlamış hadi koşsana. sana. Demi jacksında kim eğilenecek bu meydanda dalgalar aşacak boyu <laughs> Sonunda o özel su kaykayı bizim olacak. Bu kadar emin olma Çupa. Sadece 80 fori kazanmışız ama su kaykayı tam 100 fori. Siz orasını bana bırakın da 80 fori yeter o su kaykayını almaya. Ama nasıl? Pazarlık yaparız da azıcık indirim isteriz ne olacak? <gülüyor> <gülüyor> Balonum kaçtı. <gülüyor> <Oy>. <gülüyor> Oo, balonu kaçmış. Şimdi almıştım. Ay bir tane daha alırsın üzülme. Alamam. Deporim bitti. Oy kıyamam sana da. Bizim forumuz var. Üzülme küçük çupra. İstersen yeni bir balon alırız Gerçekten sana. Gerçekten mi? Hı hı. Tabii canım. Hem de bir tane değil. Tam iki tane. Peki büyüklerinden olur mu? Olur da. Hangi renk olsun? Mavi ve kırmızı. <laughs> Büyük olan balıklardan mavi ve kırmızı olanı alabilir miyiz baloncu amca? Elbette buyurun. 20 fori lütfen. <laughs> buyurun. Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Ay ne tatlı bir yavru balıktı. Bana da olur musun? <laughs> Bana da. <laughs> Bana da. Bana. <laughs> çok mutlu oldum. <laughs> Canım balonum. <laughs> Canım balonum. <laughs> tüm küçüklere balon aldığımıza göre artık su kaykayını almaya gidebiliriz. Hadi gidelim. Bir an önce <laughs> su kaykayını almak ve dalgalarla sörf yapmak <gülüyor> istiyorum. <gülüyor> Şimdi kaç forumuz vardı bizim? Pazarlık yapacaktık değil <laughs> <laughs> mi? Biz bi, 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 biz biz ne yaptık böyle? Kazandığımız tüm forileri harcadık. <gülüyor> <gülüyor> Yazıyor yazıyor Tropinin büyük yarışını yazıyor Yarışı kazanına özel su kaykayını ödül olarak veriyor <gülüyor> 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 Özel su kaykayı mı? Yarış mı? <laughs> Ay, Gidelim de bu son fırsatımız Sevgili Bosfori halkı Bugün sizlerle çok özel bir koleksiyonumu paylaşacağım Su kaykayı koleksiyonu Tropinin koleksiyonu <laughs> kaykay mağazası yeni bir seri çıkardı. Görür görmez bayıldım ve iki tanesini alıp koleksiyonuma kattım. Demek tropi almış. <laughs> Gördüm ki genç balıklar bu özel kaykayı çok beğenmiş. Ona sahip olmak için yüzgecinden geleni yapıyor. Ben de koleksiyonumun bu iki özel kaykayından birini park yarışını tamamlayan takıma vermeye karar verdim. Gençleri, çocukları mutlu etmek gerek öyle değil mi? Çok iyisin, evet, görüyorum ki takımlar yerini almış. O halde yarış başlasın. Bir, iki, üç başla. Bulacaksın Viva. <laughs> Arabaya devam et. Tekrar topların içine dal. Yapabilirsin. Buldum. <laughs> <laughs> evet, iki takım da güzel bir başlangıç yaptı. Anahtarları bulup ekip arkadaşlarına verdiler. Bakalım kapıyı açıp tahtalara ulaşabilecekler mi? Oy, küçük olanı dene de. Küçük olanı. Sakin ol Tuti, yapacaksın. Ah, başardım. Hey. Maceracı yüzgeçler takımı oldukça iyi gidiyor. Sandığın içinden tahtaları aldı. Babu'ya verdi. Bakalım Babu tahtalardan kule yapabilecek mi? Çok <laughs> iyi gidiyorsun Babu. <laughs> Oy, bitirmek <laughs> güzel olsun da. <laughs> bu kuleyi bitirdi. Şimdi birini Aa! test etmesi gerekiyor. Evet çupa kulenin üstüne çıktı. <laughs> Ve kule <laughs> yıkılmadı. Şimdi sıra zıplamada. Boğaza zıplayıp simidi alan oyuncunun takımı yarışı kazandı. <laughs> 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 Ve yarışın kazananı maceracı yüzgeçler <gülüyor> takımı. <gülüyor> <laughs> Hediyenizi alabilirsiniz. Bu özel su kaykayı artık sizin. Çok da büyük. Hemen kullanmak istiyorum. Hı. Ama bu gitmiyor. Aa, bir de ben deneyeyim. Oh, gitmiyor. Boşak burada. Ah çocuklar, biliyor olmalısınız. Bu özel bir su kaykayı. Kaymak için değil, koleksiyon yapıp saklamak için. Bu kadar işi boşa mı yaptık biz? Simit bile sattık bu kaykay için. <laughs> Anneciğim bak, <laughs> bana balonu bu balıklar aldı. <laughs> Teşekkür ederim çocuklar. Sizler çok iyi balıklarsınız. <laughs> i̇yi ki çalışmışız. Bir sürü küçük balığı mutlu ettik. <laughs> evet, evet, baksanıza nasıl da tatlılar. <laughs> Bana verin, ben bundan çok güzel bir yiyecek yaparım. <laughs> <laughs> Babunun gözünden. Bugün benim için çok özel bir gün. Çünkü bugün baloncuk kutlamaları başlıyor. Dünyanın tüm sularında ne kadar çok baloncuk ustası varsa Bosfor'a gelecek ve hünerlerini gösterecek. Bazı baloncuklar çok küçük oluyor. Onları peşinden yüzüp yakalamaya çalışıyoruz. Ha <laughs> ha, bu çok eğlenceli. Kimi baloncuk ustası renkli... Kimi de büyük hem de çok büyük baloncuklar yapıyor. Bu kutlamaya katılmanın iki şartı var. Birincisi şık olmak, ikincisi de baloncuklarla eğlenmeyi bilmek. Viva! Oh. Benim çıkmam lazım. <gülüyor> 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 Merhaba arkadaşlar. Oy Viva! Papyon çok yakışmışsa. <laughs> Teşekkür ederim Taka amsi. Evet işte hazırız. Herkes hazır olduğuna göre artık baloncuk kutlamasına Hı, gidebiliriz. Baba. Bir dakika, bir dakika. Babu nerede? Bilmem. Bugün hiç görmedim. Ay, bence o, hepimizden önce gitmiştir baloncuk Hı. kutlamasına. <laughs> hadi, biz de gidelim. Hadi. Hı. Yok olmuyor. Ne yaparsam yapayım faydası yok. İyi görünmüyorum. Baloncuk kutlamasına bu halde gidemem. Yok olmaz. <laughs> Aa böyle de pek iyi göremiyorum. Nerede benim fotoğraf makinem? <laughs> Bakalım nasıl çekmişim. Çok iyi. Kesinlikle gözlüksüz gitmeliyim. Ama böyle de iyi göremiyorum. Ne yapacağım ben? Atlas Okyanusu'ndan buralara sizlere bu değerli baloncuklarımı göstermek için geldim. Benim baloncuklarım şekil şekildir. <laughs> ne kadar güzel. Yıldız şeklinde. Hiç böylesini görmemiştim. Harika. Şimdi de sizlere dünya sularının en büyük baloncuğunu yapacağım. Tüm bospori balıklarını içine alabilecek kadar büyük bir baloncuk. <gülüyor> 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 Bakın yapıyor. Büyük bir baloncuk. Hadi içine atlayalım. <laughs> ben atladım bile Viva. <laughs> Bizi de bekle Çupa. Ben de geldim da. Viva, <laughs> gelsin mi? Oy, atla da. Birazdan pırtadan düşeriz zaten. Hadi Viva yapabilirsin. Yaparım tabii yapacağım. <laughs> Bu ne güzel bir baloncuk böyle. Ay aman aldı beni içine. Yükseliyoruz. Ha, Hadi baba, çabuk olmalısın. Tamam tamam, şimdi geliyorum. <laughs> Merhaba baba. <laughs> oh, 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 ben, ben yaptım, Baloncuğun içindeyim. Hem de çok büyük bir baloncuk. <laughs> Daha önce hiç bu kadar uzun süre durabilen bir baloncuk görmemiştim. Çok şey kaçırdım. Bosfori dünyası belki de tarihinde ilk kez bu kadar büyük bir baloncukla karşılaşıyor ve ben orada değilim. Hemen gitmeliyim. Gözlüküz kesinlikle daha iyiyim. Ben de herkes gibi iyi ve şık görüneceğim. Bekle beni Bosfori. Oy! Aa, bu da neydi? Kapı neredeydi? Aa, aa! Neye çarptım ben? Dur bırak beni. İy, otomatik boyama makinesi galiba. Aa, aa, Çıkmam lazım buradan. Aa, Ayy! ne yapacağım ben şimdi? Kim bilir ne hale geldim? Olamaz. Bu halde nasıl giderim kutlamaya? Gagama batırıp pıtlatayım mı? Hayır hayır sakın yapma. Nerede kaldın babu hu hu Kaçtı maceranın çoğu Neden yoksun yanımızda neden Çok seviyorum ...hiç patlamıyorlar. Babu ne yapıyorsun böyle? Baloncukların keyfini çıkarıyorum Biba. Meyve kasasının içinde mi? Meyve kasası mı? <laughs> ben, ben... ...ben çok özür dilerim. Yanlış görmüşüm. <laughs> Babu! Dur! Nereye? Herkes çok şık ve çok iyi görünüyor Biba. Bu baloncuk kutlaması. Unuttun mu? Ama ben böyle gözlüklerle kendimi hiç şık hissetmiyorum. Oh bu da nereden çıktı Babu? Gözlükleri sana çok yakışıyor. Bence oldukça iyi görünüyorsun. Hı, gerçekten mi? Ben seni gözlüksüz düşünemiyorum babu. Bence onları hiç çıkarmamalısın. Bir dakika. Bu da ne böyle? Hı? Neler oluyor babu? Boğazda bir kaza olmuş. Ve oyuncak yüklü çok ama çok büyük bir kasa şu anda tam olarak Bosforia'ya doğru ilerliyor. Oh, ama nasıl? Bir saniye. Hatta tam olarak kutlama alanının üstüne düşüyor. Herkes haber vermeliyiz. Ben gittim. Bunu engelleyecek bir şeyler bulmalıyım. Hı, düşün babu, düşün. Neler oluyor? Sevgili Bosfor sakinleri. Sizleri telaşlandırmak istemem. Ama bir gemiden düşen çok ama çok büyük bir kasa üstümüze doğru geliyor. Kaçın! <laughs> Yavaş yavaş aşağı indir bence Babu. Hayır. küçük balık. Ha? Bu baloncuk bu kadar yüke dayanmaz. Ha? Başardın. Harika. Harika. Teşekkürler baloncuk Üzeriz, ustası. Babu. Teşekkürler Babu. Her şey planladığım gibi. Başlıyoruz. Bu büyük kasayı sularımızdan çıkaracağım. Tebrikler Babu. Tebrikler. çıkardın. Çok iyiydin. <laughs> Çocuğum herkesin çok merak ettiği bir şey var. Nasıl fark ettin üzerimize düşmekte olan koca kasayı? Gözlüğümle. Aa, <laughs> ne kadar güzel. İyi ki gözlüğün var babu. İyi ki var gerçekten. O olmadan dışarı asla ama asla çıkma. İşte bu harika. <gülüyor> <gülüyor>